Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kapanmış video, ben 10. floor'da biraz yaptım arkadaşlar. Dedirire. Ben biraz yani bölüm geçmişim. Geçtim. O donuyor ya. Donmasın. Görüntü artık açmayacağım. Artık çünkü görmeyeceğim. Taktiğim o şekli bir. Bir de tek bir olsun. Yok. Yok, kırmızı ve bitti. Lollipop. Nom nom nom. Nom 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 nom. Ama bu ne? Ne kaydırıyor mu? Yok. Nom nom nom. Aa. Bir üçgen, bir V. Bir aha. Üçgen baba. Aa, bu ne? Allah. Tın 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 tın. Biraz kick deneyeyim ya. Bir başarı kazanamıyorum. Allah. Bayağı da bu oyundan başarı kazandım. Allah. Bak. Şimdi ne gideceğim? Şöyle. Ben taktik buldum. Oo demişti. Aha. Başarı, başarı, başarı kazan. Başarı, başarı, başarı kazandım. Başarı, başarı, başarı kazandım, kazandım, kazandım. Başarı kazandım. Başarı kazandım. Ölüyorum. Oha, oha, o. Ne? 5. Bak bir de 30 Robux veriyor. 80 olsa 3 tane kullanabilirim. Aa, bir türlü orayı yapamıyorum. Bam ba bam bam ba bam ba bam ba bam. Yürüyemedim bu sefer de. Oo. Aa, oy. Adamlar çok de bayağıdır oynamış bu oyunu. Demek. Bak bu. Yes dedi. Allah'ım ya, kaç Robux istiyorsun? Kaç Robux istiyorsun? Hayır.
Çünkü bir sürü Robux'lu şey gösteriyor. Bana Hello Puppy alabilir. Hello Puppy o kadar Robux var. Easy mod. Bu easy. Yani kolaymış. Bak bak yavaş yavaş uzuyor. Kısa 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 hoppa. Bam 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 bam. Bam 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 çat çat çat. Kapı kapı. Çok iyi yapmıştım. Bam bam bam. Hayır. Bak. Bu bölümde böyle, bu bölümde böyle. Tamam. Şöyle. Biraz şaka yaptım. Hoppala cüppala. Hoppala cüppala. Hoppala cüppala. Hoppala cüppala. Hoppala cüppala. Hoppala cüppala. Hayır, hoppala cüppala düştü. Bak o çok basit. Dın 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 dın. Bin bile benim için az. Bu bin bile benim için az. Ama 1 milyon çok. Çok çok çok. Sınırsız bir sayı yok. Oy, yapıştı. Buna baktım geçmiştim. Ya. Neyse arkadaşlar. Ne oldu? 5 dakika olmuş. Ben susadım. O. En sonunda buraya baktım bakın. Buraya baktım en sonunda.
Görünmez sanki görmüyorum. Biraz görünmüyor işte. Bunun kadar görünmüyor. Hoppa. Da böyle. Aa! Buradan buraya nasıl o zaman atlıyorum? Buradan. Çat çat yukarısı yukarı ya, o yüzden. Ya. Ya oradan oraya atlayabiliyorum ben. Atladım. Şöyle şöyle şöyle. Aha, burası işte biraz zor. Ama tabii ki de dönüyorum. Bak tam ucunu oradan buradan da tam büyüyor. Buradan tam küçüğü. Buradan tam büyüyor. Buradan tam büyüyor. O yine aynısı ama bu daha zoru. Bak. Hep uçlu falan çıktı ama ben nasıl şöyle dönüyor ya? Çok az dönüyor bak, buradan dönüyor. Böyle de dönüyor, böyle dönemiyor. Ya Allah, buraya nasıl atlayamıyorum, buraya atlıyorum. Buraya nasıl atlıyorum, oraya atlayamıyorum. Buraya nasıl atlayamıyorum? Çünkü zıplaya basamıyorum. Olsun. Hop. Bak biraz yavaş yapacağız. Biraz durup sonra atlayacağım. Evet, tam ucundan atladım. Ya atlamıyor arkadaşlar. Tableti kırıp geliyorum.